Koronada Avrupa'da Delta virüsü alarmı var. Bu biliyorsunuz Hindistan mutasyonu koronavirüsünün. Önceki alfaydı İngiltere'ninki. Bu yeni virüs İngiltere'de İngiliz virüsüne göre %50 ile 80 arasında daha hızlı yayılıyor ve daha etkili. Büyük bir Avrupa'da şu anda panik var. Özellikle de bu Avrupa Şampiyonası, futbol şampiyonası da seyircili oynanması nedeniyle ve ülkeler arasında seyahatler olduğu için bunu tetikleyecek. Şimdi ben Finlandiya'da yaşadığımız için Finlandiya meseladan Petersburg'a yaklaşık 300-400 kilometre arasında bir mesafe var Helsinki'den ama sınırdan çok yakın mesafede Petersburg şehri, Finlandiya zaten Rusya'nın komşusu. Oraya Finlandiya'nın maçlarını seyretmek için gidenler geri geldiler. Finlandiya'da 45-50'lere düşen günlük vakalar ne oldu? Şimdi 220'nin üzerine çıkıyor günlük ve Finlandiya'da 4. dalga şu anda öyle veya böyle sesini çıkartmaya başladı. Benim tahminim Temmuz ayı sonuna doğru yine kötü günler kapıda. Niye? Çünkü Finlandiya'nın önlemleri çok kuvvetliydi ve virüsün yayılmasını kontrol altına aldıydılar. Ama Rusya'da hiç önlem yok. Rusya'da o %14.8'i halkın aşılanmış. Birinci aşıyı olmuşlar. Aşı üretmelerine rağmen onlarda aşılama oranı çok düşük ve günde 600'ün üzerinde ölüm var. Vakalar çok yüksek. Avrupa ülkeleri Rusya'dan gelen turistlere veya geleceklere sıkı sınırlamalar getiriyorlar. Bu arada tabii Türkiye'nin de önlem alması lazım. Rusya'dan gelen turistlere bir şey yapması lazım. Çünkü Türkiye'de de 4. dalgayı önceki videolarımda söylediğim gibi önceki günlerde 4. dalgayı Türkiye'de tetikleyecek. Bu yaz yine turizmi unutun. Sadece Türkiye'ye Rus turist şu anda akımı var ama bu da bizim aleyhimize. Bunun yetkililerin farkına varması lazım. Turizmi bu yaz unutalım. Portekiz ve İngiltere, Rusya Avrupa topluluğunda kara listediler. Bu yeni Delta virüsü nedeniyle her ülke önlem alıyor. Özellikle Rusya mesela Avrupa topluluğu dışında, İngiltere'de tabii Avrupa topluluğu dışında ama yakın onlara. Bu çok yüksek Rusya'da korona vakaları. 100 binde son iki hafta verilende 169. Tabii hepsi Türkiye 90'lara düşmüş rakamlarda. Ama Rusya şu anda 100 binde 169, 170'lerde. Mesela bir Finlandiya iki haftalık, son iki haftalık verileri bunlar. Korona vakalarında. Türkiye 93 herhalde. Rusya 169. Ama Finlandiya %20'nin altına düşmüştü. Ama ne oldu? Bu maçtan dönenler korona vakalarını fırlattılar. Çünkü Rusya'da korona aşırı derecede yaygın. Bir de resmi rakamları Rusya'nın 600 kişi ölüyor diyor ama biliyorsunuz bu 3-4 katı da olabilir. Çünkü Rusya'daki rakamlar gerçek değildiğine haberler çıktı. Onun için önceden çıktı tabii. Yüz binlerce kişi ölmüş, yazmamışlar. Bunun için Türkiye'nin de önlem alması lazım. 4. dalgayı Rus turistlerle başlatacağız biz. Avrupa topluluğu önlemlerini alıyor. Şu anda 4. dalga telaşı Avrupa'da var. Avrupa'dan da Türkiye'ye turizmi unutunuz. Sadece gelecek gurbetçiler gelir Avrupa'dan. Başka da turist zor gelir. Çünkü Türkiye'nin korona vakaları da yüksek. Yani 100 binde mesela bakıyorum haritada, bakanın yayınladığı haritada 100 binde 27'lerde Antalya ve Muğla. Bu iki haftalık veride 100 binde 54 eder. Yüksek. Finlandiya mesela sınır olarak 100 binde 25'i koymuş. Onun üzerindeki ülkeler riskli diyor. Türkiye o zaman olur, riskli ülke olur. Zaten dönüşte onlar şu anda da 100 binde 25'in üzerinde olan son iki hafta verilerinde haftalık olursa 100 binde 12,5 oluyor o biliyorsunuz. Yani 100 binde 12,5'luk haftalık verinin üzerindekilere diyor ki o ülkeler riskli diyor. Gelenlere korona testi yapıp negatif çıksa da karantina uyguluyor. Onun için Türkiye'nin şu anda yani turistik bölgelerinin bile şu anda standartların üzerinde. Onun için korona nedeniyle turizm bu sene zor. Ama siz tutup 2 haftalık veri 169, yani 85, 169, 70 haftalık yaparsan 85 olan Rusya'dan, Rusya kendisi kapıları sana açtı dediğine turist alırsan onlar da ne aşılanma doğru dürüst yapılmış ne bir şey. Türkiye'de aşılanma ilk aşıyı yapanlar %40 civarındaymış top şeyde. İstatistiklere baktım, koyarım isterseniz bunun sonuna belgelerini. Finlandiya iyi %58'lerde ama çoğu ülke hala da birinci aşıyı daha tam tamına yapamamış. İkinci aşıyı yapanların oranı da düşük. Yani koronada şu anda önlemler iyi durumda değil. Bu delta virüsü nedeniyle de dünyada dördüncü dalga telaşı başladı. Biliyorsunuz korona konusunda benim yaptığım tahminler, videolar da söylediklerim sonradan doğrulanıyor, çıkıyor. Yani Şubat ayında sonunda ben dediydim, Mart ayı başındaki 3. dalga Türkiye'de de başladı. İşte ay sonuna 30 bin rakamı geçilir günlük vaka. Hepsini tahmin ettiğim gibi oldu. Türkiye eğer Mart ayında sık önlemler alsaydı o kadar yükselmeyecekti. Şimdi de ne diyorum?
Evet, yetkililer bizi dinliyorsa veya bu videoyu iletin onlara. 4. dalga gelecek Delta virüsü nedeniyle Temmuz ayı içinde yavaş yavaş artar. Ortalarından sonra Ağustos ayı yine kaosa döner. Bunu önlememiz için ne yapmamız lazım? Bu Rus turistler olayı veya dışarıdan gelme olaylarını daha sıkı denetim altına almamız lazım. Ben korona testi taraftarıyım ama mesela Helsinki'den İstanbul uçağı aktarmalı Ankara'ya geldik. Helsinki İstanbul uçağında biz korona testi yaptırdık, negatifle bindik ama o uçağa binip aktarmalı gidenler korona testsiz bindiler ve yemek veriliyor. Yemekte herkes maskesini astı ama biz yemek yemedik. Köfte vardı, güzel yemekler, kokuları güzeldi ama korona önlemlerine ben hiç sıkı sıkıya takip ettiğim için devamlı daha geçen senenin Mart ayından bu yana maske kullandığım için her dış ortamlarda yemedik. Ama millet yiyor. Korona o kapalı ortamda bayram yapıyordur. Aktarmalı olarak gidiyorlar. Türkiye'ye gelenlerden bizlerden test istediler. Biz indik İstanbul'da, öbürleri aktarma olarak devam etti ama uçakta o 3 saatlik mesafede korona olan bize koronalar bulaştırdı. Finliler nasıl oldu? Rusya'ya otobüsten gidiyorlar, Helsinki'de dönerken otobüsten geliyor. Bazılarına korona çıkınca ne oluyor? O otobüstekilerin hepsine karantina şart uygulamaya çalıştılar ama millet dağıldı. Dağıldıktan sonra da bu işin önüne geçmek mümkün değil. Çünkü hemen test sonucunu yapıyorsun ama Finlandiya'da bir gün, iki günde çıkıyor test sonucunun pozitifliğine. Biz de uçakla geldik. Uçakta herkes yemeğini yedi. Test yapılmayanlar çok. Türkiye'nin korona testi uygulaması tam tamına doğru değil. Ben mesela şu anda ne yapıyorum? İşim çok nadir dışarı çıkıyorum. Niye? Yurt dışından gelmişim ve Ankara'daki durum çok kötü. 93 haftalık. Eğer 2 haftaya vurursak 100 binde 180'lerde. Yani Finlandiya'da böyle durumda ne yapıyor? Devlet tuttu, sokağa 24 saat çıkma yasağı getirtmeye çalıştı. Yani Ankara'nın durumu iyi değil. Bakanımız çok çok iyi gidiyoruz diyor. Ne yaptı? Geçen sene de öyle diyordu bize. Çok çok iyi gidiyoruz. Rakamlar çok düşük. Ama ben tablolar yapıyordum. Tablolardan neyi görüyordum? Burada bizim rakamlar biraz normal değil. Ne oldu? Aralık ayında çıkarttı cebinden 1 milyon 200 bin vakayı masanın üstüne koydu. Bunu unutmuşum. Şimdi tamam 5 bine düşmemiz lazımdı turist gelmesi için. Düştük 5 bine. Ama insanımızın hayatı önemli. Bunun için önlemlere devam. Parayı pulu unutalım. Bu siyasi turizm olmaz. Rus turistlerine sadece korona bayramı yaptırıyorsunuz. Resmen bu şudur arkadaşlar. Yani bunu Nedir? Eline biri silah almış geliyor milleti kurşuna dizecek ya. Yani resmen bomba patlatacak ortada. Koronalı bir kişi budur. Sen uçaklar dolusu koronalı getiriyorsun Türkiye'ye. Yani korona aşılaması yapıyorsun. Bu yanlış. Turizm Bakanı da bunu şey etmesi lazım. Batmadı ya Finlandiya. Türk kış turizmi öldü. Otelciler bağırıyorlar. Biz diyor mahvolduk, iflas edeceğiz. Finlandiya diyor ki hükümeti biz diyor insan hayatını öncelikle kurtarmak amacımız. Ve Finlandiya'da ne oldu? Şu ana kadar 970 kişi ölmüş. 5,5 milyonluk ülke. Avrupa'nın en iyi koronada önlem alan, uygulayan ülkesi. Sokakta maske zorunluluğu yok. Markete girerken, işte otobüse binerken yap diyor ama halk genelde kullanıyor. Tavsiye ediyor. Zorlama yok. Bakın buna yaptı. Ne yaptı? Dışarı hepten kapandı. Vatandaş olan ve orada oturum izni olanlar girebiliyorlar. Diğerleri turist olarak gelemiyor. Şimdi AB'den, Avrupa Birliği'nden sadece 2 tane aşısı olup 14 gün üzerinde geçen ve 6 ay içinde korona geçirenler gelebiliyorlar şeye. Ama diğeri karantinada da olsa gelemiyor. Ve Finlandiya'ya girdiğin zaman vatandaşı veya oturum izni yurt dışından geldiği zaman yani 100 binde 25 son hafta verilerinde, 2 hafta verilerinde, tek hafta verilerinde 100 binde 12,5'un üzerinde olan ülkelerden gelirse korona testi negatif çıkıyor ve karantinaya gidiyor. Böyle uyguladığın zaman koronayla ölüm oranlarını düşük tutarsın ve halkının çoğunun korona geçirmesini engellersin. Korona geçirenler ne oluyor? Koku duygusu gitmiş, organları mahvolmuş. Ama biz de ben anlayamıyorum. Yani o garsonlara reklam vardı ya, biz aşılandık, turizm sektöründekiler aşı olduk sizin için. Evet. Geçen videomda söyledim, onu da söyleyeyim. Finlandiya Başbakanı sırası geldi. 35 yaşında. 35 yaşına sıra geldiği zaman aşısını oldu. Helsinki Belediyesi Başkanı benimle aynı yaş grubunda olduğu için aşılanmada o da internetten ayırıyor. Gidip aşısını bizim olduğumuz gibi gidip aşı merkezinde oluyor. Bu böyle. Hiç kimseye özel muamele yapmıyorlar. Cumhurbaşkanı da aynı şekilde aşı sırası geldi oldu. Yaşlı olduğu için o öncelikli. 65 yaş üstüne biraz önem verdiler. Onları bir an önce aşılayıp koruyalım diye. Ama biz birinci aşıyı oldum ben. İkincisini 16 Temmuz'da olacağım. Yani 30 Nisan'da olduk. 11 hafta süre veriyorlar. Ama öyle veya böyle disiplinli bir şekilde gidiyor bu iş. Bakın yine ne yapacaklar? Restoranlar şu anda o kadar düşmesine rağmen son 2 hafta verilerinde 100 binde 30 sınır koymuşlar restoranlara kısıtlamaları tamamıyla kaldırmak için. Onun altına düşerse oradaki vakalar öyle. Ama şu anda ne oldu? Gene çıkmaya başladı. Restoranları Mart ayı başından itibaren 7 hafta hepten kapatmışlardı. Sadece dışa satış vardı. Barlar zaten hepten iflas noktasında. Şimdi de ne yapacaklar? Yine restoranları yavaş yavaş barları yine sıkı önlemler nedeniyle kapatmaya başlayacaklar. Ama ben iflas ediyorum diyor, et diyor. Bizim Türkiye'de bazı tartışmalar yapıyor işte gece şu saatten bu saatten. Yani öyle barlar ne yaptılar? 17'de işaret vereceksin. Ondan sonra içki satışı yasak, 18'de kapatacaksın gündüz dedi.
Gündüz gündüz ortasında. Ondan sonra yavaş yavaş birer birer saat açtı. Sonradan 22'ye kadar çıkarttı saat. Bizde öyle yok, gecede açılacak da niye 24 saat sonra da... Bizdeki rakamlar onlarda olsa sokağa çıkamaz. Arkadaşım 4. dalga geliyor. Dikkatli olunuz. Ben ne yapıyorum size? Korona konusunda hep belgeli konuşurum. Arşivde videolarım var. Gidin şu Mart ayındaki videolara bakın ne demişim. Türkiye'de ne olmuş. Şimdi ne diyorum? 4. dalga geliyor. 4. dalgayı Rus turistlerle zirve yaptıracaksınız. Önlem alınız. Evet. Hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.